Evet arkadaşlar, sözümüz yarıda <laughs> kaldı. Programımız maalesef 10 dakika kaydedebiliyormuş. Unregister olduğu için bu işi de çözeceğiz bir dahaki sefere ve daha uzun kesintisiz bir ders kaydı gerçekleştireceğiz inşallah. Evet, nerede kalmıştık? Properties panelinden bahsediyorduk. Sayfamıza ekleyecek olduğumuz form elemanlarının arkadaşlar özelliklerini görebildiğim yer. Toolbox en önemli kutulardan bir tanesi bence tasarım için. Toolbox panelinde zaten Türkçe'ye çevirirseniz araç kutusu, Toolbox, araç kutusu, sayfada kullanacağım bütün her şey. Yani görsel tasarımda kullanacağım bütün nesneler, bütün elemanları Toolbox içerisinden alacağım. Tabii şu anda herhangi bir sayfa açmadığım için sayfam boş. Toolbox panelim boş. Peki şimdi yeni bir sayfa açalım arkadaşlar. Yeni bir sayfayı nereden açıyoruz? Evet, yine File New veya File Open dediğimiz zaman bakın buralarda website seçeneklerim var. Daha önceki web siteleriyle alakalı. Biz bu sefer araç çubuğundan gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Add New Item. Yeni eleman ekle. Aşağı oka tıkladığımız zaman Add New Item. Yeni bir eleman ekle seçeneğini işaretledik. Karşımıza arkadaşlar Add New Item penceresi geldi. Burada bakın çeşitli seçeneklerim var. Çeşitli seçeneklerim. Web Form, Master Page, Web User Control. Bunların birçoğunu dersimizin ilerleyen sürelerinde kullanacağız arkadaşlar. Ne işe yaradıklarını göreceğiz. Şu an için ben web form oluşturacağım. Bir web form oluşturacağım ve onun üzerinden gideceğim. Aşağı gelecek olursak name yani sayfamın ismi. Varsayılan olarak Visual Studio default.aspx ismini veriyor arkadaşlar. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Mesela işte ne diyelim, ana sayfa .aspx diyebiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken şey uzantısını bozmamanız. .aspx kısmını bozmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ona dikkat ediniz. Burada iki tane seçeneğimiz var. Place code in separate file. Yani kodları ayrı bir sayfaya yerleştir, ayrı bir dosyaya yerleştir seçeneği. İkincisi de Select Master Page. Master Page'ten seç. Şimdi birinci seçenek üzerinde gidecek olursak Place code in a separate file. Separate ayrı, bölümlenmiş bir sayfa. Biz etkileşimli sayfalar yaparken sayfamızın içerisindeki HTML kısmı, sayfamızın içerisindeki HTML kısmı yani görünen kısım ile bu kısma ait çalışacak olan kodları aynı sayfaya yazma seçeneğine sahibiz. Yani istediğimizde bunları tasarım ve kod sayfası olarak iki ayrı dosya içerisinde tutabiliriz. Peki bu bize ne sağlar?
Bu bize bir sayfa içerisindeki kod satır sayısının azalmasını sağlar. Birinci olarak bu işe sağlar. Ve böylelikle ne yapabiliriz? Bir hatayla karşılaştığımız zaman o hatayı bulmak, o hatayı çözümlemek daha kolay olacaktır. Daha az satır olduğu için. Evet, burada zaten bu seçenek otomatik olarak işaretli gelir. Arkadaşlar, bu seçeneği eğer siz yok ben aynı sayfada olsun diyorsam bu işareti kaldırabilirsiniz ki tavsiye etmiyorum. Diğeri ise Select Master Page. Master Page dediğimiz kısım ana sayfa, yani yönetim sayfası olarak da çevirebiliriz. Bunu şu şekilde izah edecek olursak, daha önceki Dreamweaver derslerimizde şablon yani template konusunu işlemiştik. Template konusuyla beraber template konusunda bir sayfalarım için kalıp tasarı sayfası oluşturup diğer bütün sayfalarımı bunun içerisinde düzenlenebilir alanlar oluşturarak bundan üretmiştim. Yani template dosyasından üretmiştim, türetme yapmıştık. İşte bu da aynısı arkadaşlar. Buradaki ismi master page. Bir tane ana tasarım şablon sayfası oluşturuyoruz ve daha sonraki sayfaları bu sayfadan türeterek, bu sayfadan üreterek daha kolay bir şekilde sadece iç kısmını değiştirerek sayfamızı veya sayfalarımızı hazırlayabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda öyle bir seçeneğim yok. Onun için işaretlemiyorum. Place code in a separate file işaretliyken Add düğmesine tıklıyorum ve bakın sayfamız açılıyor. Sayfam açıldığında Toolbox paneli sağ sol tarafımda doldu bakın arkadaşlar. Standart araç çubuğum var. Data grubum var. Validation, Navigation, Login, Web Parts, Ajax, Dynamic Data, Reporting, HTML ve genel sekmesi. Genelde de işte anlatımla alakalı sekmesi var. Burada kullanacağım elemanlar var. Mesela ben şu an için bakın HTML görmüştük. Evet, burada HTML, buradaki içerisinde bulunan kısım HTML kısmı. Yani HTML kısmı ile dinamik sayfanın arasındaki farkı bir kere daha söyleyecek olursak, HTML istemci taraflı veya tek taraflı çalışan sayfalar iken aktif sayfalar ise, etkileşimli sayfalar ise sunucu taraflı çalışan sayfalardır. Yani siz bağlandığınız zaman o sayfaya, o siteye bağlandığınız zaman sizin bilgisayarınızda sunucu tarafından gönderilen kısmı görebilirsiniz. Ama .html sayfalarında sayfanın içerisindeki koddan tutun da bütün kaynağına kadar her şeye erişim sağlayabiliyordunuz. Ama .NET veya etkileşimli sayfalarda ise sunucu taraflı çalıştıkları için siz sadece sunucudaki sizin görmeniz gereken veya kod sayfalarını içerisinde barındırmayan seçeneği görüyorsunuz ki Bu şekildeki mesela etkileşimli sayfalardaki kodlar encrypt, yani şifrelenmiş bir vaziyette bilgisayarda tutulmaktadır ve bu şifreyi de çözmek makine için bile olsa çok da kolay değildir ki bunun nasıl şifrelendiğini ve şifrelerin nasıl gözüktüğünü ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi biz sayfa tasarımımıza gelelim. Bakın şu şekilde ana sayfa ASPX sayfam açıldı benim. Burada Design, Split and Search 3 farklı görünümüm var. Aynı Dreamweaver programında olduğu gibi. Yalnız burada Dreamweaver'dan farklı olarak bir seçeneğim var. Ne var? Şurada her bir bakın etiketin içerisinde Dreamweaver'da veya HTML sayfalarda görmediğimiz Run at Server ibaresi var. Run at Server ne işe yarıyor arkadaşlar? Önce bundan bahsedelim. Evet, verdiğiniz cevapları duydum. Tebrik ederim. Run at Server yani çalış. Şurada çalış. Nerede çalış? Sunucuda çalış arkadaşlar. Zaten işimiz sunucuda çalışacak sayfalar oluşturmak olduğuna göre Run at Server bize bu işlemi gerçekleştirecek olan anahtar kelimemiz olacak arkadaşlar. Ondan sonra bakalım, bakın gerisi aynı. Sayfa iki bloktan oluşuyor. Head bloğu ve body bloğu. Head bloğunun içerisinde tanımlamalarım var. Body bloğunun içerisinde ise sayfa yerleşimim var arkadaşlar. Sayfa yerleşimim mevcut. Peki devam edelim. Otomatik bir div bloğu gelmiş. Biz design sekmesine giderek şuraya standart ilk yazımızı yazalım ve sayfamızı çalıştıralım. Bu şekilde bakın yaptıktan sonra sayfamızı kaydedelim. Peki sayfayı tarayıcıda nasıl izleyeceğiz? Evet, sayfayı tarayıcıda izlemek için veya çıktısını görmek için arkadaşlar iki seçeneğiniz var. Birinci seçenek, bakın birinci seçenek şuradaki debug start debugging veya start without debugging. Debug dediğimiz şey adım adım çalıştırma. Without debugging ise doğrudan doğruya size arkadaşlar tarayıcı penceresi içerisinde son çıktısını verecek şekildedir ki ben şu an için bunu tavsiye ediyorum. Biz Ctrl F5 yöntemiyle çalıştıralım. Evet, Ctrl F5 dediğimiz zaman bakın sayfamız açıldı ve merhaba dünya yazısını görüyoruz. Bu şekilde ilk etkileşimli veya ilk dinamik sayfamızı yapmış olduk arkadaşlar. Evet, bakın şimdi burada başka sayfanın içerisinde çalışmıyor dediğim website 1 diye bir klasör oluşturmuştuk. Bunu tıklayacak olursam içerisinde, klasörün içerisine baktığımızda bakın ana sayfa ASPX. Başında bir tarayıcı sembolü gözükmüyor.
işte bir kullanmış olduğumuz, sık kullanmış olduğumuz tarayıcılardan herhangi birinin sembolü gözükmüyor. Onun için bu ana sayfa ASPX sadece bu klasörün içerisinde çalışır arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimize son veriyorum. Bu süreç geçici bir süreç arkadaşlar. Ve bu süreçte hepimize düşen çeşitli yapmamız gereken ödevler ve görevler var. Lütfen ama lütfen kendi sağlığınız ve büyüklerinizin sağlığı ve önemi için evde kalınız arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.